Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli on dokuz Eylül Gaziler Günü dolayısıyla bir mesaj paylaştı. Bahçeli, terörle mücadele operasyonlarında yaralanan ancak gazi sayılmayanların haklarını alabilmeleri için her türlü çabayı göstermeye devam edeceklerini belirtti. Milliyetçi Hareket Partisi'nin gazilere ilişkin meclis başkanlığına sunduğu teklifi hatırlatan Bahçeli, kanun teklifinin arkasında olduklarını belirtti. Milliyetçi Hareket Partisi lideri açıklamasında gaziliğin oranı yüzdesi olmamalıdır. Gazilik haklarının verilmesini umutla bekleyen yirmi bine yakın kardeşimizin samimiyetle yanındayız dedi. Gaziler yalnız değildir, sahipsiz değildir, ümitsiz değildir, çaresiz değildir. Milliyetçi Hareket Partisi onlarla birliktedir ifadelerini kullandı. Bahçeli mesajında terörle mücadele esnasında yaralanıp da gazi sayılmayan kahramanların mağduriyetlerinin telafisi amacıyla her çabayı göstereceğimizin tekraren güvencesini veriyorum ifadelerini de kullandı.